Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 5 Ekim Perşembe günü için toplamda 10 maç hazırladım. Bu 10 maçı değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Baktığımız zaman son videolarımızda sizlere gerçekten kayda değer oranlardaki sağlamış olduğumuz başarılara bakacak olursak YouTube platformunda gerçekten en bir numaralı kanalız diyebilirim arkadaşlar. Yaptığımız başarılara bakacak olursak, sizlere sunduğumuz riskli oranlara bakacak olursak gerçekten müthiş işler ortaya koyuyoruz. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki katıl gruplarımız var. Eğer ki bizlerle beraber profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız, yaptığımız başarılara ortak olmak isteyen yıldız taktiğimiz var. Kumbara usulü bir sistemimiz var. Yıllardır anlatıyoruz. Bu sistemimizi uygulamak isteyen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden veya Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Öncelikle Yıldız Premium'da yine günü %100 kazançtan kapattık. Gerçekten Yıldız Premium'da son 40 gündür inanılmaz bir seviyede ilerliyoruz. Ekranda yine Yıldız Misli grubumuzu görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Yıldız Premium en üst seviye grubumuz. Onun altındaki grup Yıldız Misli grubu ve basketbol grubumuz var. Birazdan zaten basketbol grubumuz hakkında da bilgi paylaşımında bulunacağım. Yıldız Misli grubumuzda arkadaşlar yine günü %100 kazançtan kapattık. Tamamen yurt içi oranları ekranda görmüş olduğunuz paylaştığım kombin oranları 1000 ile 1500 TL iki kombine de aralığında önerdik arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir karlı bir gün oldu bizler için. Baktığımız zaman arkadaşlar dediğim gibi videomuzu eğer ki kanalıma girdiğiniz andan itibaren direkt karşınıza çıkacaktır. Gruplar hakkında detaylı bilgi paylaşmış olduğum videomuz var. Oradan dinlerseniz arkadaşlar bence orada gerekli bütün bilgileri anlattım zaten, gruplarımızla ne şekilde ilerliyoruz vesaire. Oradan bilgi sahibi olursunuz. Bu arada arkadaşlar bu da çok sorulduğu için söylemek istiyorum. Yıldız Premium'da bizim bir tane misli kuponumuz oluyor. Yıldız Misli'de de yine keza bir tane, yani günlük bir tane veriyoruz arkadaşlar. Ha, onun dışında fikstür çok iyiyse 2'ye de çıkabiliyoruz. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ayrıca Yıldız Premium'da cumartesinden 10.000 TL, pazar gününden de 10.000 TL öneriyoruz. Sezon boyunca sadece 10.000 TL'lik kuponlardan da bir kez yattık. Bunu da söylemek istiyorum. Ekranda arkadaşlar basketbol grubumuzu görüyorsunuz. Yine günü %100 kazançtan kapattık. Tek bir kupondan %100 kazançla yine günü kapattık. Pazar günü sezonu açmıştık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Tam gaz serimize devam ediyoruz. Sezona yine müthiş bir başlangıç yaptık. Zaten basketbolda YouTube'un bir numaralı kanalıyız yapmış olduğumuz. Hem futbolda da bir numaralı kanalıyız. Net bir şekilde söyleyeyim. Sunduğumuz oranlara ve bunlardaki sağlamış olduğumuz başarılara bakacak olursak. Şimdi son videolarımıza bakacak olursak arkadaşlar sizlere gerçekten müthiş seviyede kaliteli yorumlarda bulunuyoruz. Müthiş oranlar kazandırıyoruz. Bakın Galatasaray mücadelesi deplasman 1.5 üstü videoyu bu arada ilk ben paylaştım. Yani saati her şeyi mevcuttur.
Bunlara bir bakabilirsiniz. Deplasman 1.5 gol üstü. Bunu söylerken ben 3.36 idi oranı arkadaşlar. Buraya yanlış yazdım. Ama Avrupa ikamette bu oran kardeşim 4 oran üzerinde. Geldik PSV mücadelesine, maç sonu 0. Bakın arkadaşlar 3.53 oranı var ya, Avrupa ikamette 4.20 oranları buluyor. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Galatasaray mücadelesine yapmış olduğum yorum videomuzda mevcut arkadaşlar. Bence bir dinleyin ki ne kalitede olduğumuzu bence bir görün. Çünkü işin içinde şans var. Bunu herkes oynuyor arkadaşlar. Yani iddiada şansını kullanırsın, yorum yaparsın, öngörüde bulunursun ama bundaki temel boyut şudur. Olasılığı arttırmak. Olasılığı sen teknik analizi biliyorsan, istatistiksel analizi biliyorsan, detay analizi biliyorsan arttırırsın kardeşim. Aralarındaki puan durumuna bakarak iddaa böyle oran açmış diyerek sen olasılığını arttıramazsın. Biliyorsunuz ki iddaa olasılık işi arkadaşlar. Matematikte %100 olur. İddiada veya hayatımız olasılık üzerine kurulu olduğu için %100 kesin hiçbir şeyi bilemezsiniz. Ama bizler ne yapıyoruz? Olasılıklar üzerinden arkadaşlar başarılarımızı sağlıyoruz. Ekranda yine arkadaşlar mail üzerinden de yine aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız bizlere ulaşabilir. Yine Instagram hesabımız 2 maç analiz 61. Bu zaten Instagram'a yazın 2 maç analiz, hemen direkt çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Buradan bizlere ulaşırsanız, eğer ki katıl butonu görünmüyorsa buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları yine Instagram hesabımızdan veya yine YouTube'un topluluk sekmesinde paylaşıyorum. Oralardan takip edebilirsiniz. Öncelikle son videolarımızda bu tutar daldaki yapmış olduğumuz ve girmiş olduğumuz riskli tercihlere de bakacak olursak ve bu riskli tercihlerden de sizlere sunmuş olduğumuz başarı oranlarına bakacak olursak gelen beğenileri ben net bir şekilde söyleyeyim ki kardeşim hak etmediğimi söyleyebilirim. Bize her defasında beğeni atan arkadaşlarımıza, bize her defasında güzel yorumlar yazan, eleştiriye açayım tabii ki saygı çerçevesinde, bunu da söylemek istiyorum. Ama her defasında bize hem beğeni hem güzel yorumlarını yazan arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar burada aynı gemideyiz. Benim son videolarımda sizlere sunmuş olduğum oran risklerine bir bakın isterseniz. Ya sadece videoları bir dinleyin. Yani ben bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben bu YouTube'da neden bu şekilde bizlere az beğeni geldiğini açıkçası bilmiyorum. Ama bizim yapmış olduğumuz bu başarılar bu beğenilere hak ediyor mu? Hak etmiyor. Abuk zubuk kanallar 1.50, 1.30, 1.40 oranla başarı sağladığını zannedip de gelen beğeniler ve izlenmelerine bakınca bizlerin sizlere sunmuş olduğu oran risklerine bakacak olursak tabii ki riskli seçenekler bunlar arkadaşlar. Bunu öyle her baba yiğit sunamaz. Bakın videolarımda ben genel boyutta hep bunu yapıyorum. Yine bakın son Galatasaraylı videom değil, onun öncesindeki videoya gidelim kardeşim. Videomda tek bir skor söylüyorum sizlere. Tek bir skor. Bak bazıları gibi 5 maça 5 tane skor söyleyip de geleni paylaşıyor. Muhabbeti yapan tiplemeler de var. Onlar izlenir ama.
Tek bir skor 3-1 3-90 düzeltiyorum 9-36 mı 9-59 oran mı ne? Avrupa ikamet yine daha yüksek. Tek bir skor. Ve sizlere yine videomda kombin öneriyorum. 5 oran üzeri kombinimiz. Yine Avrupa ikamette bu 5 oran üzeri 9 oranları buluyor. Yani demek istediğim şu. Yine en sonki videoda sadece Arsenal mücadelesi. Bak en sonki videomda sadece Arsenal mücadelesinden es verdik. Onu da zaten arkadaşlar <clears throat> dediğim gibi hani beklentimizin dışında oldu. Bunlar olacak olan şeyler ama onun dışındaki sunduğum ve vermiş olduğum tercihlere ve kaliteli yorumlara bir bakın. Ya bu beğenileri hak etmiyoruz arkadaşlar. Bizler aynı gemideyiz. Bizler tabii ki burada arkadaşlar YouTube algoritması adı altında bu beğenileri istiyoruz. Çünkü kanalımız geride kalıyor ve abuk zubuk tiplemeler bizden daha çok izleniyor. Bu da bizim modumuzu düşürüyor. Yani demek istediğim şu. Ya onlar kardeşim emek memek işine girmeyeceğim ben. Ya sokaktaki insan da çıkıp YouTube'da açabiliyor bunu ama bu işlerde sen teknik analizi, istatistiksel analizi, tamam mı? Detay analizi bilmiyorsan bu işlerde olasılığını arttıramazsın. Bak ne diyorum, matematikte %100 olur. İddaa ve hayat olasılık üzerinedir. Yani geleceği kimse göremez ama sadece sen kaliteli yorumlar üzerinden, istatistiksel yorumlar üzerinden ilerlediğin zaman belli bir tutardalda bir olasılığını yükseltebiliyorsun. Bunu anlatmaya çalışıyorum ama gelmeyen beğenilere bakıyorsun arkadaşlar, gerçekten komik. Ya güzel kardeşim benim. Neden atılmadığını ben de bilmiyorum. Atmayabilirler, sıkıntı değil. Sevmemiş olabilirler üslubum. Ben dört dörtlük bir insan olduğumu zaten söylemiyorum. Üslubumu da sevmezsin ama bizim başarılarımız da görmezden gelindiği zaman da kardeşim biz bu sistemleri ediyoruz. Gerçekten komik yani. Bakıyorsun şurada 190 beğeni gelmiş ya, komik ya. En az 1000 beğeni hak ediyoruz. YouTube'un en çok kazandıran kanalıyız güzel kardeşim benim. Diğer videoları herkesin böyle, tamam mı? Herkesi izle kardeşim. Beni de bir değerlendir. Bak bakalım kim bir numarada verdiği oranlara bakacak olursak. Fazla da uzatmayacağım bu videomuzda. Fazla da yorum yapmayacağım arkadaşlar. Direkt genel boyutta en ideal tercihler üzerinden ilerleyeceğim. Böyle yüksek oranları vesaire bulaşmayacağım bu videomuzda. Güzel bir beğeni gelirse yine hafta sonu için arkadaşlar böyle yüksek oranlı önerilerim olacak. Sadece bu videomda böyle düz mantık, tamam mı? Herkesin beklentisi neyse ben de onları paylaşacağım arkadaşlar. En ideal tercihleri bu yönde sizlere sunacağım. Demek ki böyle izleniyormuş yani. Ne diyelim ki? Beşiktaş Lugano ile başlayalım. Öncelikle temsilcilerimize başarılar diliyorum. Bu arada Galatasaray mücadelesini yorumladım ya en sonki videoda. Abuk zubuk tiplemeler yazıyorlar, çiziyorlar. Sen ne anlarsın, sen böyle işte öyle böyle, tamam mı? Hepsi silmiş yorumları ne hikmetse Galatasaray mücadelesinden sonra. Ya kardeşim işte öyle kalırsın işte.
Yani demek istediğim şu ki inşallah Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de temsilcilerimiz de buradan inşallah başarılı bir şekilde ayrılırlar UEFA mücadelesinden. Beşiktaş Lugano ile başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar demin de söylemiş olduğum gibi hiçbir şekilde ne yorum yapacağım, ne yüksek oran sunacağım, ne detaya ineceğim, hiçbir şey yapmayacağım. Sadece en ideal tercihleri vereceğim. Maçları okuyup geçeceğim böyle. Bu videomuz böyle olacak. Kimse kusuruma bakmasın ama dediğim gibi bize her defasında beğeni atan arkadaşlarımıza Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yine hafta sonu için videomuz olacak. Cuma günü için olacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Beşiktaş Lugano 2.5 gol üstü arkadaşlar. Bado Kulüp Brugge mücadelesi karşılıklı gol var. Gent Maccabi mücadelesi karşılıklı gol var. Balkanı Dinamo Zagreb mücadelesi yine karşılıklı gol var. Ayrıca yine üst tutuyorum bu mücadeleyi. Yani ben hani şunu da alabilirsiniz. 2.5 üstü ve karşılıklı gol var seçeneğine de yönelebilirsiniz ama ben yine de karşılıklı gol var en ideal tercihim olacak. Marsilya Brighton mücadelesi karşılıklı gol var. Sporting Atalanta mücadelesi Sporting herhangi bir yarıyı kazanır arkadaşlar. En ideal tercihim bu yönde olacak. Evet, bir sonraki mücadelemiz temsilcimiz Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Deplasman 1.5 üstü en ideal tercihim. Liverpool Cilos mücadelesi karşılıklı gol var en ideal tercihim. Slavia Prag Şerif mücadelesi arkadaşlar. Ev 1.5 gol üstü en ideal tercihim. Haken Karabağ mücadelesi karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Bu 10 maçı en ideal tercihleriyle beraber sizlere sundum. Burada aklınıza yatanlarla beraber sizler de aynı görüşte olduğunuz maçlarla beraber kombinleyebilirsiniz. Bu 11 maç bir kupon değil arkadaşlar. Yani burada tamamen en ideal tercihler üzerine direkt yorum da yapmadan, detaya da inmeden sizlere direkt iddiasal bazda böyle direkt iddaa tahmini üzerine sundum. Bunu da söylemek istiyorum. Bir sonraki videolarımda tabii ki böyle olmayacak. Yine önceki gibi sunumlarda bulunacağım sizlere ama arkadaşlar bakın, beğeni lütfen atalım. Yani bizler de emek veriyoruz. Bizler de bir analizde bulunuyoruz. Kafa yoruyoruz. Bu işler kafa yorularak yapılacak olan işler. Stres sıkıntısı büyük olan işler. Benim de bir başarılarım varsa, böyle abuk zubuk garip garip beğeniler geliyorsa arkadaşlar ben bu sitemi etmekte zaten haklıyım. Çünkü baktığımız zaman aynı gemideyiz. Bizler de sizlerin kazanması için bizler de başarı sağlayacağız ki kardeşim izlenelim diye modundayız. Ama baktığımız zaman başarı sağlasak bile izlenmiyoruz. Başarı sağlasak bile beğeni gelmiyorsa kardeşim o zaman biz de hani bu sistemleri etmekte haklı olduğumuzu düşünüyorum. Dediğim gibi her defasında bizlere beğeni atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yine cuma, cumartesi ve pazar günü için videolarımız olacak. Yine sizlere kayda değer yüksek oranlı kombinler, yine yüksek oranlı Öneriler sistem kuponlarınız için riske girerek bulunacağız. Bunlar böyle arkadaşlar, sürekliliği her zaman olmaz kardeşim benim. Sen bu vermiş olduğum oran risklerine bir bak bakalım. Böyle bir oran risklerinde YouTube'da arkadaşlar başarıyı benim kadar istikrarlı bir şekilde sağlayan, yani her verdiğim gelecek diye bir kaydı yok güzel kardeşim. Videoyu sen bugün izliyorsun diye bugün sunduğum tercihler başarılı olacak diye bir kaydı yok. Sen sürekli izleyeceksin. Sezon uzun. Bizim yaptığımız başarılar ortada ve sizlere videolardaki sunmuş olduğumuz istikrarlı başarılara bakacaksın. Bak sadece şunu söyleyeyim. Benim sadece maçlara sunmuş olduğum tek tercihler yüksek oranlar oluyor ya. Siz bunları sadece bakın 50 50 20 20 hepsini atsan, 5 tane maç sunuyorsan 5'ine de yüksek oran verim. 5'ine de sen 20 TL atsan bile kasanı yine kardeşim 5 katı karına çıkarıyorsun. Yani anlatmak istediğim bu. Fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Böyle hızlı bir şekilde paylaşmak istedim. Normalde video atmayacaktım Perşembe günü için. Bak bunu net bir şekilde söyleyeyim. O yüzden hiç yani benim de içimden gelmiyor ki kardeşim. Bir emek veriyoruz, bir başarı sağlıyoruz. Son iki videoma gidin bakın, YouTube'da hiçbir yerde göremezsiniz böyle başarıyı sağlayan kanal. Verdiğim oranlara bakacaksın. Yani şunu söylüyorum, gelmiyorsa da bizim de kardeşim şeyimiz sönüyor. Benim zaten katıl gruplarım var. Ücretli, aylık, ücretli katıl gruplarımız var değil mi? Baktığımız zaman katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabileceğiniz veya Instagram'dan 20B yasasına göre girebiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeceğim. Baktığım zaman ben oralarla zaten ilgileniyorum güzel kardeşim benim. Ama videolar böyle de izlenip böyle de beğeni geliyorsa. Ama ben bakın net bir şekilde söyleyeyim. Bu beğeniyi atan arkadaşlarımız var ya, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Sadece onlara sebep paylaşıyorum. Yemin olsun ki. Ha, onun dışındaki arkadaşlarımız ya arkadaşım benim iddaa bu %100 diye bir şey yok. Bundan kimse zengin olamaz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bundan ek gelir sağlarsın sadece. Bizim de sunduğumuz başarılar, riskler her şey ortada. Yani bu dengi sitem ediyorum. Gıcıklık diyorum ya, başarılı insan genel boyutta sevilmez kardeşim benim, kıskanıldığı için. Ama ben burada şunu söylüyorum. Evet biz başarı sağlıyoruz ama kardeşim başarılar hep değişkenlik gösterir. Yarın başarısız olurum. Çünkü bu işler böyle. Bu işler matematik gibi %100 diye bir şey yok. Olasılık var. Ha, katıl gruplarımızda profesyonel gidiyoruz. Misli önererek mesela misli gruplarımızda ne yapıyoruz? Gelme olasılığını en yüksek seçtiğimiz maçlar üzerinde ilerlediğimiz için serilerimiz uzun oluyor. Kasa kontrolü sağladığımız için ek gelir sağlıyoruz. Ama videolarımızda sizlere sunduğumuz riskli oranlar bunların böyle sürekli bir hafta boyunca da gidebiliriz ama bir hafta boyunca da yatabiliriz. Garantisi yok. Çünkü biz bu istikrarı ne şekilde sağlıyoruz? Sen ona bakacaksın. Sağlıyoruz kardeşim. Biz yaptığımız yıllardır burada, yıllardır göz önünde. Hem videosal bazda paylaşıyorum, katılda paylaşıyoruz vesaire. Her şey apaçık bir şekilde ortada. Tekrardan özür diliyorum.
Eğer ki ben zaten özürü sadece bu 200 beğeni, 190 beğeniyi atan arkadaşlarımız için söylüyorum. Çünkü onlar için zaten paylaşıyorum. Fazla da uzatmayayım. Diyeceklerim bunlar. Kanalımıza eğer ki abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Beğeni de atarsanız isteğe göre ister atın ister atmayın, hiç sıkıntı değil. Herkese bol şans diliyorum.